Efendim, dışarıda bekleyen bir bayan iş için özel görüşme talep ediyor sizden.
Görüşmeleri ben mi yapacağım yoksa insan kaynakları mı?
Ya aday şirketin patronunun eşi ise o zaman ne olacak? Mülakatımı insan kaynaklarının yapması size yakışmaz.
Sen neden ofisime geldin? Kiran, buradan ayrılmana izin verdiğimi hatırlamıyorum.
Aa, efendim, öğle yemeği, öğle yemeği.
Neden heyecan yapıyor ki?
Sen de heyecanlanıyorsun. Akşam yemeğini getirmedim. Benden kaçmak için ofiste yemek yiyordun değil mi? Şimdi ben de ofiste olacağım. Sen de evde annenle huzur içinde yiyebilirsin.
Saavi Goyal, burası benim ofisim. Şunu aklından çıkarmamanı istiyorum. Bütün isteklerini ve planlarını ofis kapısının dışında bırak. Çünkü ben senin konuşmalarına kanacak ve sana istediğini verecek en iyi arkadaşın değilim. Anladın mı beni?
Bay Dalmia, ben sadece bir fırsat istiyorum sizden. Dinleyin, ben aileme yardım etmek istiyorum. Bunun için herhangi bir iyilik beklemek ya da yalvarmak niyetinde değilim. Yeteneklerime göre bir iş istiyorum sizden. Ya bana bir iş verin ya da sorunuma çözüm bulun. Dinleyin. Bütün personelin gözü şu anda bizim üzerimizde. Patronlarının karısı bütün gün grev yaparsa hiç iyi görünmez bence. Benden söylemesi.
Bütün gün grev mi?
Evet. Çatri Prasad'ı sürmeme izin yok. Beni işe almayı reddediyorsunuz. Başka seçeneğim kalmadı bu yüzden. Yani siz beni işe alana kadar burada greve başlayacağım.
Kalk. Ne düşünüyorsun? Becerilerine ve deneyimine dayanarak bu ofiste bir iş mi bulacaksın? Ne işe alınacaksın ne de bunu yapabileceksin.
En azından bana bir şans ver. Eminim başaracağım. Ya da burada oturacağım. Hiç kımıldamayacağım. Protesto. Evet.
İyi.
Ne? Kabul etti mi? Bu kadar çabuk mu? Dualarını benden esirgeme anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.